Sırada ülkemizin kanayan bir başka yarası var. Gelişmiş ülkeler yerleşim birimlerindeki yüksek gerilim hatlarını yıllar önce toprak altına almış. Ama çok açık. Bu yolla hem şehirleri saran çirkin görüntüler engellenmiş hem de halk sağlığı korunmuş. Peki bizde durum nasıl dersiniz? Bizde ne yazık ki durum vahim. Bırakın yüksek gerilim hatlarının toprak altına alınmasını, vatandaşlar evlerinin bodrumlarındaki dev trafolarla yaşamak zorunda kalıyor. Oysaki yüksek gerilim hatlarının insan sağlığına verdiği zararlar bilimsel olarak çoktan kanıtlanmış durumda. İşte memleketimizden yüksek gerilim manzaraları.
Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı, elektromanyetik alanları muhtemel kanserleri arttırdığı gerekçesiyle iki B sınıfına aldı. Elektromanyetik alanlar kapsamında olan baz istasyonları ve yüksek gerilim hatları da çok riskli kanserojen sınıfında gösterildi. Yüksek gerilim hatlarının yanında kesinlikle yerleşim alanı olmaması gerekiyor. Oysa ki Türkiye'deki çarpık yapılaşma bu konudaki bilinçsizliği açıkça ortaya koyuyor. Öyle ki yüksek gerilim hatları evlerin, parkların ve hatta okulların üzerinden geçiyor. İşte buna çok çarpıcı bir örnek. Burası İzmir'in Karşıyaka semtinde bir apartman. İnanılır gibi değil ama apartman sakinleri yıllardır bodrum katlarında yüksek gerilim trafosuyla birlikte yaşıyor.
E, kaç yıldır burada ikamet ediyorsunuz?
otuz yıldır.
otuz yıldır bu apartmandasınız.
Evet, evet.
Ne kadar oldu bu trafo kurulalı buraya?
yirmi beş seneye geçkin bir zamanda burada. Biz daha önceki durumlarını biliyoruz. Trafonun çok sakıncaları oldu. Karşıyaka'ya sel bastı, içine su doldu yarıya kadar. Ee, diyelim şimdi hava gazı tesisatı döşeniyor Karşıyaka'nın her yerine. Ee, şu gördüğünüz bahçe toprağında elektrik telleri döşeli. Buraları olduğu gibi elektrik tesisatı. Şuradan apartmanın septiği geçiyor çukurlar. Hava gazı nereden geçecek? İki dinamit, doğal, doğalgaz, iki dinamit, üç dinamit bir arada oluyor. Yani çok te- tehlikeleri var. Apartmanın önünde dükkanlar olduğu için apartman sakinlerinin çocukları oynayamıyor. Çocuklar genelde şu gördüğünüz alanda küçücük yerde oynuyor. Allah korusun bir patlama olsa, bir şey olsa. Yani tehlikeleri sayılmaz. Ölenler ayrı, kanserden bir yana ölenler.
Artı bunun yanında bir de gürültü kirliliği var zannedersem. Bayağı da sesli çalışıyor. Geceleri rahat uyuyabiliyor musunuz?
Sesli çalışıyor tabii. Yani artık diyelim otuz senedir bu sese alıştık ama daha önceleri daha gürültülüydü. Tabii kulağımızın takıldığı zaman uyuyamadığımız zamanlar oluyor. Ee, insanlarda gerginlik yapıyor tahmin ediyorum ben. Sinir yapıyor. Yani çok şeyler oluyor. Tabii yetkililer bunu kabul etmiyor, elektrik idaresi. Fakat biz buradan bunun kalkmasını istiyoruz artık. Yeter diyoruz. otuz yıldır yeter katlandığımız diyoruz.
Ben karşı apartmanda oturuyorum. Bu apartmanda değilim ama benim de öğrenmek istediğim bir radyasyon olayı var mı? Çünkü ben göğüs kanseri geçirdim. Benim apartmanımda yine bir böyle bir durum var.
Bunu bize herhalde zararı oluyor. Biz de kalksın istiyoruz komşu olarak. Apartman sakini olarak, mahalle sakini olarak.
Üstelik yüksek gerilim trafosu apartmanın giriş kapısıyla bitişik durumda. Bina sakinlerinin elektromanyetik dalgalara maruz kalması bir yana, olası bir yangın veya kısa devre durumunda kaçıp kurtulmaları neredeyse imkansız.
Girişimleriniz oldu mu bunun kaldırılması için?
Bundan daha evvel birçok kişiler girişti. Ben girişmedim şimdi. Allah'ın bildiğini kuldan saklayacak değilim. Gerek Adnan Bey, Finat Hanım'ın beyi, gerekse yukarıdaki oturan dairelerdeki kişilerden birkaç defa oldu. Hatta bir tanesi öfkelendi, evi sattı gitti. O şekilde bir şey oldu. E, geçerken buradan e, duyduğumuz eğer doğruysa bir mühendisin söylediği şey, e, mıknatısı alandan geçen kişiler etkisi altında kalabilir.
Elektromanyetik kirliliğe maruz kalıyorlar diyorsunuz.
Evet, kalabilir. Bunun için oradan geçerken yavaş geçilsin diye bir mühendisin bizlere ikaz gönderdiğini söyledi komşularımız. E, mümkün olduğu kadar yavaş geçiyoruz biz de.
Çok üzücü, çok şaşkınlık yaratan bir şey. Kesinlikle sağlığa çok zararlı olduğuna inanıyorum ve ben iki üç aydır gerçekten belki psikolojik ama boğazımda kuruma hissediyorum. Böyle bir kuruluk hissediyorum evde. Yani kesinlikle olumsuz olduğu belli bunun. Bir an önce kaldırılmasını istiyoruz. Hiç kimsenin sağlığının, hayatının bu kadar ucuz olduğuna inanmıyoruz. Bize belediyemizin veya öbür mülki idari amirlerinin yardımcı olup hukuki yollara başvurmadan, apartman olarak biz hukuki yollara başvurmadan bu canavar diyeyim ben buna, bu canavarın buradan kaldırılmasını istiyoruz. Biz sağlığımıza önem veriyoruz. Yaşamak istiyoruz. Bizim fazla istediğimiz bir şey yok yani. Çok zararlı olduğuna inanıyoruz. İnşallah devlet büyüklerimiz bize yardımcı olur yani.
Apartman sakinleri yıllardır trafonun başka bir yere taşınması için çalmadık kapı bırakmadıklarını ancak seslerini kimseye duyuramadıklarını söylüyor.
Neden kaldırmıyorlar? Neden? Ölmemizi mi bekliyorlar bu zamana kadar? Biz yurt dışında katiyen aile sıkıysa yapsınlar böyle. Diye yapıyor, biz öldükten sonra mı vah vah diyorlar bunlar. Ama o istemeye geldi mi tamam yazıyorlar, çiziyorlar, hadi yallah. Öyle olur mu? Burada bir an evvel kaldırsın, bak ben dahi korkuyorum, kızım dahi korkuyor. Senelerden beri yurt dışında olduğum halde ben burada gördüm. Dört sene oldu geleli, ben bilseydim İstanbul'dakini hiç satmazdım. Böyle olmaz ki.
dört senedir burada oturuyorsunuz.
Dört seneden beri oturuyorum. Ayıp değil mi ya? Oya geldi mi tamam tamam yazıyor, çiziyorlar, ondan sonra yallah.
Şimdiye kadar hangi olay sonuçlandı? Yazılsın, çizilsin, televizyonlarda gösterilsin, sonuçlanacağına inanıyor musunuz? İnsan değeri hiçbir zaman Türkiye'de yok ki.
Siz ne kadar süredir burada oturuyorsunuz?
Ben burada oturmuyorum ama duyuyorum, komşuyuz. Arkadaşlarımız daha bir ay önce öldü gitti. Hem ne insanlar öldü. Yani insan sağlığı burada hiç önemi yok.
on altı aile oturuyor burada. Bunu TEDAŞ düşünmesi lazım. Vaktiyle satın almış beyefendi, burada kuru, kuracağım demiş.
Doğru değil. Dünyanın hiçbir yerinde bir apartman katında böyle bir trafo yoktur. Avrupa'ya da geçmiş mi? Gezdim, ettim ama böyle bir rezilliği ilk defa görüyorum.
Ailelerin en büyük endişesi ise çocuklar. Çünkü trafonun gece çıkardığı sesten dolayı uyku problemi çeken çocuklarda psikolojik sorunlar baş göstermiş.
Siz ne kadar süredir burada oturuyorsunuz?
Ben on iki seneden beri oturuyorum. Ee, kızım var. Bu e, trafo ile ilgili televizyonda da daha önceki haberde konuşan elektrik mühendisi olan kişi de çocukların üzerindeki e, sorunları daha çok izah etti. Benim de mesela on iki yaşındaki kızım. Yani düşünüyorum onun da derslerinde veya işte dikkat dağınıklığı, konsantrasyon eksikliği gibi problemler olabilir yani. Bizde çocuklar mesela sürekli yorgun. Sürekli yani yo-, e, uykularını alamıyorlar. Gürültü çok fazla, patlama riski. Burada mesela daha önce bir patlama olmuş, bu duvara kadar alev gelmiş. O esnada bir çocuk geçiyor olsa buradan. Yani e, tabii çok problem, kalkmasını istiyoruz.
Sürekli diken üstünde izliyorsunuz.
E, tabii sürekli bir tehlike üstünde. Buradan da gidemiyoruz. Başka bir imkanımız da yok.
Efendim,
Evlerimizin değeri düştü.
Çocuklarımız olduğu için önce onların yani sağlıklı bir şekilde büyüyebilmeleri için bu trafonun buradan bir an önce kaldırılmasını istiyoruz. Ayrıca benim evim, e, yatak odamız trafonun hemen ikinci katında, iki kat üstünde.
ses yapıyor mu geceleri?
Yani sesten uyuyamıyoruz. Bu da tabii günlük yaşantımıza yansıyor. Stresli oluyoruz çocuklar, benim stresim çocuklara yansıyor. Yani memnun değiliz ama mecburuz yani burada oturmaya. Babadan kalma bir ev olduğu için mecburuz. Başka gidecek yerimiz de yok. Çocuklarımızın hayatı, bizim oturan bütün sakinleri, sakinlerin hayatı tehlike altında yani. Bir an önce yetkililerden rica ediyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz? Sizin tam böyle e, oyun oynadığınız yerde bu trafo.
Evet, patlayabilir. Biz hiçbir yer oynayacağımız yerimiz de yok. Biz e, arkadaşlarımı çağırıyoruz, e, gelemiyorlar buraya, korkuyorlar. E, bir arkadaşım var benim, diyor e, gelin oyun oynayalım dedim ben bir kere. Dedi bana e, patlar falan dedi, ondan gelmek istemiyoruz biz dedi.
Geçtiğimiz yıllar içinde aynı apartmanda yaşayan altı kişi kansere yakalanıp vefat etmiş. Yakınlarını kaybeden ailelerden ekonomik durumları iyi olanlar başka yere taşınmış. Ancak Fikriye Hanım apartmanında bir kişi halen kanser tedavisi görüyor.
Yaklaşık on beş aydır bu binaya taşındım. Eşim kanser tedavisi görüyor. Son aldığımız neticeler olumlu çıkmadı.
Haliyle buradaki bu trafonun bu şekilde olması bizi daha çok endişelendiriyor. Dolayısıyla yani nasıl böyle bir şey olabilir yani? Bile bile bir bombanın üstüne oturmak, ne bileyim hani böyle böyle bir radyasyona tabi olmak gönüllü değiliz. Yetkililerden en kısa zamanda bu trafonun buradan kaldırılmasını istiyoruz. Benim eşim kanser tedavisi görüyor. Yıllarca da görebilir. Bu böyle bir ortamda hani bu tedavi yıllarca sürmeyecek herhalde. Eşimi kaybetme korkusu içindeyim yani. Bunun böyle olması, yetkililer ne diyor, nasıl düşünüyor bilemiyoruz yani. Ben endişe içindeyim. Benim komşularım, çevrem hep endişe içinde yani. Kansere yakalanmak ya da kanserden ölmek, bunu yetkililer duymuyor mu, bilmiyor mu, görmüyor mu? Dağ başında da değiliz. Karşıyaka'nın göbeği Aksoy'da oturuyoruz. Belli bir fedakarlıklarla burada oturuyoruz. Böyle bu fedakarlıklara karşı, böyle kanserle her gün karşı karşıya olmak, her gün ölüm tehlikesi tabelasının önünden geçip evime girmek ya da evimden çıkmak beni çıldırtıyor. En kısa zamanda yetkililerden bu konuya ilgi gösterilmesini istiyorum. Bir vatandaş olarak. Ben kiracıyım. Ben şu anda bulsam çıkarım. Fakat bu da sorun değil yani. Benim çıkmam bir başkasının hayatını kurtarmaz ki daha çok tehlikeye atar. Bir başkası da kansere yakalanır. Bir başkası da aynı çileyi, aynı acıyı çeker. Yazık, günahtır yani.
Apartman sakinlerinden Esengül Koç tam da trafonun üzerindeki dairede oturuyor.
Ruhsat uzun süre sekiz yıla yakın verilmemiş. Daha sonra belediye ile e, müteahhitin arasında bir anlaşma geçmiş. O anlaşmaya göre de işte trafo buraya konulmuş ve e, apartmana ruhsat verilmiş. Yaklaşık otuz otuz beş yıllık bir problem. Apartman sakinlerinden e, birkaç kişi farklı dönemlerde e, belediyeye müracaat etmiş, yazışmalar yapmışlar ama sonu gelmemiş. E, daha sonra pes edip e, evlerini satıp gitmişler ve yeni ev sahipleri gelmiş. Maalesef e, ben de bu yeni ev sahiplerinden biriyim. E, aldığım dönem e, bu olayları bilmiş olsaydım, altı tane kanser vakası ve bunun beşinin ölümle sonuçlanmış olduğunu bilseydim kesinlikle bu daireyi satın almazdım. Bununla ilgili ilk etapta Gediz Elektrik e, Anonim Şirketi ile direkt görüştüm. Telefon görüşmelerim oldu. E, yatak odamın hemen altında bulunan trafonun e, sağlığım için bir risk doğurup doğurmadığını öğrenmek istedim. E, onlar da kesinlikle zararı yok dediler bana. E, bu konuyla ilgili e, daha sonra Karşıyaka Kaymakamlığı'na müracaat ettim. Durumumu e, şifayen anlattım. Daha sonra dilekçe yazdım. E, kaymakamlık vasıtasıyla Gediz Elektronik, pardon, Gediz Anonim Şirketi'ne e, durumu anlatan dilekçe gitti. E, bana bu arada yine herhangi bir yanıt bir şey gelmedi. Kaymakamlık e, aracılığıyla e, dilekçeme yanıt vermişler. E, işte e, biz ölçümlerimizi yaptık. Her şey normal, e, herhangi bir tehlikesi zararı yoktur diye bir yanıt vermişler. Yanıtı bana değil bizzat Kaymakam Bey aracılığıyla hani öğrenebildim. E, bizzat bana vermediler yanıtı yani.
Trafonun kaldırılması için aylarca mücadele eden Esengül Hanım, müracaat ettiği kurumlardan şaka gibi bir yanıt almış. Bunun üzerine başka eve taşınan genç kadın, bina sakinleri adına mücadele etmeye devam ediyor.
Yanıt şöyle. E, dağıtım trafomuzun beslediği bölgenin yük yoğunluğu ile doğru orantılı olarak ısınması ve belli bir seviyede ses çıkarması teknik olarak normaldir deniyor. Bu e, ses çıkarması belli bir seviyede kastettikleri şey e, gerçekten çok yüksek. Gecenin sessizliğinde beynimin içerisinde e, o sesleri duyduğum zaman uykum kaçıyor, uyuyamıyorum. Yeterince yeterince iyi dinlenemiyorum. Sabahları yorgun kalkıyorum. E, uykudan uykuya geçiyorum. E, yani buradaki hani ses normaldir deniyor. Bunu anlamıyorum, anlayamıyorum. Yani e, onun dışında e, trafo tesisimiz halen yürürlükte olan elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliği şartlarına göre tesis edilmiştir diye kaymakamlığa bir yanıt vermişler. Bu yönetmelik iki bin senesinde resmi gazetede yayınlanmış. otuz beş yıl önce böyle bir yönetmelik var mıydı? Bu yönetmelik varsa bile bu yönetmeliğin sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Yönetmelik kişilerin ve kurumların ihtiyaçları doğrultusunda düzenlenen ilgili makamlarca, bakanlıklarca resmileştirilen kanunlar olduğunu, kurallar olduğunu biliyorum.
Deşifre, bu akıl almaz skandalla ilgili İzmir Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Sedat Gülşen'e mikrofon uzatıyor.
Belediyeler trafo merkezlerinin yerine e, enerji sağlayan kuruluşlara, özellikle şimdi özel şirketler oldular, e, özelleştiler, terk etmemeliler. Bu çok önemli bir nokta. E, bu kenti nasıl bahçeleriyle, parkıyla, sokaklarıyla planlıyorsanız trafo yerleriyle yine enerji sağlayan kuruluşlarla beraber planlamanız gerekiyor. Örneğin buradaki trafo merkezi e, konut alanının tam içerisinde. E, kendi içerisinde de bazı çelişkiler var. Bir kere kaçış yolunun üstünde. Bu binaya her giriş çıkışta bu trafonun önünden geçiyorsunuz. Kaçış yollarında asla kullanılmaz.
Trafolar binanın içerisinde kullanılır, e, yer altında kullanılır. Bodrumlarda, zeminlerde ya da yüksek binalarda, ara katlarda kullanabilirsiniz. Ancak bazı şartları vardır. E, elektromanyetik alanlara yönelik e, ses anlamında bir de ısı anlamında gerekli izolasyonları yapmanız şarttır. E, hiçbir trafo merkezi bir insandan daha değerli değildir. Bu çok eski bir merkez. E, haliyle e, kendisinin elden geçirilmesi gerekiyor. E, otuz yıllardan bahsediliyor e, bu trafo merkezinin yeriyle ilgili. En başta bir kere üstelik bu kadar yoğunlaşma olmadan e, doğru bir yer değil. E, mutlaka buranın yapılan müteahhitle TEDAŞ o zamanki işletme arasında bir anlaşma yapılmıştır diye tahmin ediyorum. E, trafo yerinin buraya tercih edilmesi, çünkü burası bir müteahhit için ya da arsa sahibi için en kör nokta, en ucuz yerdir. Ee, en önlerden işte dükkan olan, parası değerli olan e, mülk olarak kesinlikle vermek istemiyorlar. Ee, onlar yerine ortak alanların tercih edilmesi daha uygun olacaktır diye düşünüyorum.
İzmir Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Sedat Gülşen, İzmir genelinde bu şekilde inşa edilmiş beş yüzü aşkın trafo bulunduğunu, bu trafoların uygun bir yere taşınması gerektiğini söylüyor.
En az kent içerisinde beş yüzün üstünde bu tip merkez vardır. Bu merkezlerin soğutulması da gerekiyor kendi içerisinde. Duvarları yüz yirmi derece yangın ısısına dayanması gerekiyor. Bunların uygun olup olmadığı kontrol edilmesi lazım. Artık manyetik alanların engellenmesi de e, çok teknoloji isteyen bir şey değil. Boyalarla ve bezlerle bu manyetik alanları engelleyebiliyorsunuz. En azından e, burada yaşayan insanlara saygı gösterip e, psikolojik anlamda onları rahatlatmanız gerekiyor.
Tıpkı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi saygın Türk bilim adamları da günlük hayatta kullandığımız elektromanyetik cihazların ve yüksek gerilim hatlarının insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri konusunda araştırmalar yapıyor. Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Osman Çerezci öncülüğünde Türkiye'de ilk kez elektromanyetik kirlilik konusunda detaylı bir çalışma yapıldı.
Biz e, Sakarya Üniversitesi olarak Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde yaklaşık olarak e, on beş yıldır elektromanyetik e, radyasyon konusunda araştırmalar yapıyoruz ve çalışmalar yapıyoruz. Dünyadaki örnekleriyle karşılaştırdık. Bu konuda e, Türkiye'mizin bir e, Objektif portresini ortaya koyduk.
Profesör Doktor Osman Çerezci ve ekibinin önceden belirlenen pilot illerde yaptığı araştırma çarpıcı bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. Cep telefonları, yüksek gerilim hatları, baz istasyonları, radyo televizyon vericileri ve evlerde kullandığımız elektrikli cihazların nasıl radyasyon yaydığı ayrıntılı olarak incelendi.
Ankara, İstanbul, Samsun, Bursa, Adapazarı gibi söz konusu pilot illerde elektromanyetik radyasyon kaynaklarını, işte bunlar baz istasyonu olabilir, trafolar, yüksek gerilim hatları olabilir, cep telefonları, radyo televizyon vericileri gibi bu teknolojinin topluma sağlamış olduğu bu ünitelerin vermiş olduğu elektromanyetik dalga seviyelerini araştırdık.
Profesör Doktor Osman Çerezci ve ekibinin yaptığı çalışmaya göre şehirleri kuşatan yüksek gerilim hatlarının yaydığı radyasyon kabul edilebilir değerlerin çok çok üstünde çıkıyor.
Evet hocam, şu an yüksek gerilim geçen bir telin altındayız.
Evet, yurtların
Şu an test yapıyorsunuz. Ne dere- derecesi nedir şu an? Olması gereken nedir ya da?
sınır değer beş bin volt bölü metreyi, metreyi geçmemeli. Biz burada e, on bin, on iki bin volt bölü metreyi rahatlıkla okuyabiliyoruz.
Ama şu an yani iki katından fazla.
Evet, iki katından fazla. E, okuduğumuz yerde işte bir yaya kaldırımının kenarındayız. Konutların, öğrenci yurtlarının ortasında bir yaya kaldırımında on iki bin volt bölü metre elektrik alan şiddetini okuyoruz şu anda. Bu seviyede elektromanyetik radyasyon altında bulunmak sağlık açısından bir takım riskleri getiriyor. Bu e, kaçınılmaz.
Ve bu insanlar tarafından da pek bilinmiyor değil mi hocam?
Evet, maalesef çoğu zaman farkında olmadan bu elektromanyetik radyasyonun içinde bulunmak zorunda kalıyoruz.
İnsanlarımız buradan arazi alıyorlar ve yüksek gerilim hatlarının altına e, hiç çekinmeden cesaretle evler yapıyorlar. Bu gerçekten e, ülkemiz için çarpık bir e, uygulamadır. E, Avrupa topluluğuna girmek isteyen bir ülke içinde e, gerçekten çok üzücü bir e, görüntü arz etmektedir.
Çağdaş ülkeler yüksek gerilim hatlarını toprak altına almış ve bu sorunu halletmiş. Türkiye'de ise tıpkı İzmir'de olduğu gibi birçok vatandaş yüksek gerilim hatları ve baz istasyonlarıyla burun buruna yaşıyor. Profesör Çerezci'ye göre yüksek gerilim hatlarının altında yaşayanlar ciddi risk altında.
Yani ülkemizde gördüğümüz manzara şu: yüksek gerilim hattı şehrin içinden geçiyor, e, okulun üstünden geçiyor, okulların üstünden geçiyor. E, belediyelerimiz de tabii bu konuda yeterli bilgiye daha önceden sahip olmadıkları için o yüksek gerilim hatlarının altına oturma mekanları, bahçeler, insanların e, çocuklarını e, orada oynatacakları oyun sahaları açıyorlar. Dünyada uygulanan yönetmekler var. Yani yüksek gerilim, yurt dışında yüksek gerilim hatlarının bir güvenlik koridoru içerisinde geçmesi söz konusu. O güvenlik koridorlarının içerisine yerleşime müsaade edilmiyor. Kesinlikle ülkemizin çarpık e, görüntülerinden bir tanesidir bu. Bir kere yüksek gerilim hattına çok yakın Yerlerde okul olmamalı. İlköğretim okulu, anaokulları var ülkemizde dağılmış vaziyette. Burada e, herhangi bir e, farklı bir görüntü değil. Türkiye'nin her noktasında bunu görüyoruz. Yüksek gerilim hattı var. Burada baz istasyonu var. Burada radyo vericisi var. Burada yine radyo vericileri var. Yani her türlü elektromanyetik dalga yayan üniteler var ve onun altında da e, belediye tarafından e, yapılmış çocuk parkı. Yani bu bir sürü olumsuzluklar bir arada böyle ilginç bir görüntüyle karşılaşmaktan biz üzüntü duyuyoruz.
Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Selim Şeker, sanayi toplumuyla birlikte çevre kirliliği oluşması gibi günümüzde de tehlikeli ölçülerde elektromanyetik kirlilik oluştuğunu vurguluyor. Üstelik elektromanyetik radyasyonla oluşan kirlilik fark edilemiyor.
Elektromanyetik radyasyonun, elektromanyetik kirliliğin bildiğimiz kirlilikten farklı var, çevre kirliliğinden. Efendim çevre kirliliğinden mesela gözünüzden görüyorsunuz. E mesela gaz kirliliği olsa e, kokusunu alıyorsunuz. Ne bileyim su kirlense görüyorsunuz. Yani beş duyunuzdan e, çevre kirliliğini görüyorsunuz. Fakat elektromanyetik kirlilik bu beş duyuların hiçbiriyle fark edilemez. Elektromanyetik e, kirlilik e, insanların e, sanıldığından fazla e, e, cihazlarda etrafında mevcut. Efendim şimdi burada elektromanyetik kirlilik kısa vadede etkileri var, uzun vadede etkileri var.
Uzun vadede etkileri daha mı tehlikeli sonuçlar doğuruyor hocam?
Efendim işte on seneden sonra diyecek mesela kansere, e, kanser promotor dedim, kanseri tetikleyici görevi var. Mesela şu an bilimsel olarak tümör yaptığı ispat edilmiştir.
Yüksek gerilim hatlarının yer altına alınmasıyla ilgili Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı iki bin beş yılında geniş bir çalışma başlattı. Ancak proje maliyeti oldukça yüksek olduğu için işler ağır aksak ilerliyor. Mesela bin metre kabloyu yer altına almak için devletin harcadığı para bir nokta iki milyon dolar. En son iki bin sekiz yılında elektrik nakil hatlarının yer altına alınması için üç yüz milyon lira bütçe ayrıldı. Anlaşılan o ki insan hayatının elektromanyetik radyasyondan olumsuz etkilendiğini artık kimse inkar edemiyor. Dev sektörlerin daha fazla para kazanma hırsı uğruna yıllarca gizlenen bu gerçekleri duyarlı bilim adamları artık daha yüksek sesle dile getiriyor. Deşifre, söylenmeyenleri söylemeye, halkın haklının yanında haksızlığın karşısında olmaya devam edecek.
Enerji Bakanlığı yerleşim birimlerindeki yüksek gerilim hatlarını toprak altına almak için daha önce bir çalışma başlatmıştı. Ama maliyetler çok yüksek olduğu için bu konuda henüz ilerleme sağlanamadı. Deşifre'den bu gecelik bu kadar. Haftaya yeniden birlikte olmak dileğiyle iyi geceler, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Sizin bu ilacı uygulamamanız gerekiyor. Onların da talep etmemesi gerekiyor.
Kadınları satıyor musunuz insanlara? Buna sen kendini sorumlu hissetmiyor musun vicdanen?
Siz hastalara kötü muamele yapıyor musunuz?
Buradaki kurbanlıklarda hormonlu ilaçlar çıkacak. Kimsesiz çocuklar için yeni bir milat başlayacak. Beyefendi kaçmayın, kaçmayın. Pişman mısınız yaptığınıza? Bir saniye, bir saniye kardeşim, bir saniye. Evinde kalan bir yaşlı çöpleri atıyorsa bunu görmeniz lazım.